Sayın değerli banka müdürlerim, sayın oda başkanlarım, kooperatifimizin değerli başkanları ve yöneticileri, değerli dernek başkanları, kıymetli esnaflarımız, değerli basın, değerli misafirler, genel kurulumuza hoş geldiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört genel kurulumuza katılmalarınızdan dolayı yönetim kurulu ve denetim kurulu adına hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Hep idare etmek üzere elimde bir liste var. Başka listesi olan var mı? Olmadığına göre Bölge Birlik Başkanı İsmail Toklucu, e, Katip Müdürü İhsan Akpınar. Edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Güven.
Değerli ortaklar, divana göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Genel kurulumuzun İskenderun'umuza, Hatay'ımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Enflasyonla mücadele ettiğimiz bir süreçten geçmekteyiz. Bu vesileyle uygulanan sıkılaşmış mali politikalar ve tasarruf tedbirleri dolayısıyla piyasalar daraldı, canlılığını kaybetti. Bizler ise ülkemiz ekonomik darboğazdan dahi esnaf ve sanatkarlarımızın yanında olarak onların bu krizden sağladık. Öte yandan ve sanatkarlarımıza müjdeli haberler vereceğimize olan inancım tamdır.
iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle esnaf ve sanatkarlarımıza iki yüz kırk iki milyar Türk lirası kredi imkanı sağladık. Yeni iki bin yirmi beş yılı bütçesinde esnaf ve sanatkar kredileri için yeterli ödeneğin çıkarılmasını sağlayabildik. İnanıyorum ki iki bin yirmi beş yılı bugüne kadar birlikte kat ettiğimiz menzillere ek olarak yaşanan zorluklardan sonra aydınlık ufuklara yelken açacağımız yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Bugüne kadar ve değerli katılımcılara en içten duygularımla sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Abdülkadir Akgül, TESKOMB Genel Başkanı. Yönetim Kurulu Faaliyet Raporudur. Tahmini gelir ve gider bütçemizin gelirler bölümü on milyon dokuz yüz seksen bir bin Türk lirası, bütçemizin gider bölümü ise yönetim kurulumuzun azami tasarrufa riayet etmenin neticesinde beş milyon yedi yüz seksen dört bin olarak gerçekleşmiş ve iki bin yirmi dört yılı içerisinde beş milyon yüz doksan yedi bin liralık bir dönem net karı elde edilmiştir. Ayrıca tutulması zorunlu defterlerin kullanıldığı görülmüştür. Y M Y defterinin süresinde işlendiği, kayıt nizamına uyulduğu görülmüştür. Enverter defterine dönem sonu kapanış ve açılış bilançosunun işlendiği görülmüştür. Muhasebe kayıtlarında yer alan tahsilat ve ödemelerin kanunen geçerli belgeye dayandırıldığı görülmüştür. Bilanço ve gelir gider tablosunun muhasebe kayıtlarına uygun hazırlandığı ve gerçeği yansıttığı, muhasebe standartlarına göre düzenlendiği. Dış denetçi raporu. Kooperatifimizin sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç otuz bir on iki iki bin yirmi üç hesap dönemi ile sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört otuz bir on iki iki bin yirmi dört hesap dönemini kapsayan yıllık faaliyetlerin denetimi neticesinde olumlu görüş ve kanaatine varılmış olup iş bu denetim raporunu genel kurulun bilgisine sunarız. Evren Aydınlıoğlu.
Ve denetçi raporların oku, okundu. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre bu maddeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiştir. Sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizin altıncı maddesi zaten bunun dolayı ibra istiyorlar. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre bu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiştir. Yönetim ve denetim kurullarına hayırlı ve uğurlu olsun. iki bin yirmi, yirmi beş iki bin yirmi altı yılları olağan genel kurulların birleştirerek iki bin yirmi yedi yılında yapılması hususunda Görüşülerek karara bak. Evet değerli ortaklar, bu da bu da eskiden üç yılda üç yılda seç-, seçimlerimiz, genel kurullarımız oluyordu değerli arkadaşlar. Bu da dört yıla çıkınca her iki yılda bir ara seçimi muhakkak olması gerekiyor. Şirket olduğumuz için, kooperatif şirket olduğu için iki yılda da bir genel kurul yapılması gerekiyor. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre bu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizin dokuzuncu maddesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarına ait tahmini gelir ve gider bütçesinin ayrı ayrı görüşülerek karara bağlanması. Oku bakayım ya.
iki bin yirmi beş yılına ait tahmini bütçe, gelirler toplamı üç milyon altı yüz bin, giderler toplamı üç milyon altı yüz bin. iki bin yirmi altı yılına ait tahmini bütçe, gelirler bölümü dört milyon dört yüz bin, giderler bölümü dört milyon dört yüz bin.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarına ait tahmini gelir ve gider bütçemizi de okuduk. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre dokuzuncu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun, etmeyenler kabul edilmiştir. Bir şey yoktu. Dış denetim seçimi olduktan sonra ayrıyeten bunların da seçim, seçim olarak yani genel kuruldan geçmesi gereken karar gerekiyor. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Bunu da bunu da bizim Merkez Birliği üstlenmiştir değerli arkadaşlar. Seçimde seçim olarak olacak, seçim olmazsa olmuyor. Onu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul. Yönetim kurulları üyeleri iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarına ödenecek aylık ve ücretler, huzur hakları ve yollukların belirlenerek dış denet-, denetçiye verilecek aylık ücretleri de karara bağlanması. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Zaten bu da bütçeye konmuştur arkadaşlar. Ee, tahmini bütçeye konmuştur. Ee, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Etmeyenler kabul edilmiştir değerli arkadaşlar. Gündem ikinci maddesi dilek ve temenniler. Dilek ve temennilerde söz almak isteyen arkadaşım varsa söz vereceğim.
Ben İskenderun Küçük Sanayi Sitesi kırk dokuz yıllık esnafıyım. Biri teşekkür, bankalar için de biraz da eleştiri olacak. Bu kooperatifin kurulmasından, başından sonuna kadar iflasında, bu kadronun teslim almasından hepsinde vakıf olan bir esnafım. Bu arkadaşlarımız bu yönetimi teslim aldıkları zaman birçok insan Siz kumar oynuyorsunuz, ne işiniz var bu işte denildi. Ama Şaban Kekeç ve buna inanan dar kapsamdaki kadrosu da buna inanarak sarıldılar. Evlerinden yemek getirdiler, kızını çalıştırdı bedavadan, gelinini çalıştırdı, kendi bedavadan çalıştı, aylık almadı, bu seviyeye getirdiler. Ve ölmüş, bitmiş kooperatifi bu seviyeye getiren Şaban Kekeç ve kadrosuna teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bir bankalar içinde bir sıkıntımız var.
Evet.
Şimdi birçok devletin birçok kurumunda altmış beş yaş ve üstü için bazı kolaylaştırıcı hareketler var. Bankaya giriyoruz. Ben başıma geleni anlatayım. Halk Bankası'na girdim. Bir saat on dakika beklenir mi? Bir personelle bir görüşmemiz var. Ya kızım diyorum, bir bakın bakayım. Yani biz yaşlılık hakkımızı, esnaflık hakkımızı, sizin ortağınız hakkınızı birini kullanalım. Anam bacım olsun, Berlin duvarını açtık, o memura ulaşamadım. Ve bir saat on beş dakika, on dakika beklenir mi? Bu da bir eleştiri ama sonra da düşündük ki Sayın Müdürüm, baktık, baktık sizi de bulamadık da ama bu bir tatlı eleştiri, hatanızı düzeltme amacında. Dedik ki bir o kadar sinirlendim ki bankanın internet sayfasına gireyim de. E sonra da bir baktım ki karşımıza dostlarımız var. Dostlarımızı şikayet edeceğiz. Bizim bu sıkıntıdan haberleri yok. Sineye çektik. Teşekkür ediyorum.
Evet, merhaba, ben Adnan Yener. Ben denizcilikle uğraşıyorum. Ee, burada misafir olarak bulunuyorum. Ee, yapacağım bir dakikalık bir e, konu var. Bunu da şimdi az önce burada özetledim. Müsaadenizle okumak istiyorum. Notlarımı aldım. Kıymetli hazırını saygıyla selamlıyorum. Değerli esnaf kardeşlerim, bugün burada sadece bir toplantı yapılmıyor. Bugün burada alın terinin, dürüst ticaretin, sabahın köründe kepenk açıp siftah duasıyla kapatan esnaf ruhunun yeniden ayağa kalktığı bir günü yaşadığımızı düşünüyorum. Sizler mahallemizin emanetçisiniz, kas- kasabından terzisine, bakkalından berberine kadar hepiniz birer kültür taşıyıcısınız. Sadece mal satmıyorsunuz, tebessüm dağıtıyor, güven veriyorsunuz. Esnaf halk, halkla devlet arasında görünmeyen bir köprüdür. Siz ayakta durdukça memleket dimdik durur. Bu toplantı bir çağrıdır. Büyük sermayelerin, soğuk tabelaların değil, sıcak bir selamın, hatır sormanın, veresiye defterinin hala kıymetli olduğunu hatırlatma çağrısıdır. Bugün burada yapılan organizasyon sadece bir buluşma değil, bir farkındalıktır.
Bu toplantıyı düzen, düzenleyenlere gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü bu birliktelik biz olmanın birlik masasıdır. Bu kürsü vicdan kürsüsüdür. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki esnaf sadece bir dükkan açmaz, umut açar. Bir mahallede ışıklar kapanmışsa önce esnaf yok olmuştur. Ama siz varsınız, biz varız. Bu ruh hala ayaktadır. Ben bugün buradan geçmişin ahilik ahlakına, bugünün mücadele azmine, geleceğin daha güçlü esnaf yapısına olan inancımla bulunuyorum. Hepinize emekleriniz, katkılarınız ve yüreğiniz için teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin, kazancınız bereketli kılsın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. İşte, işte esnaf kefalet kooperatifleri böyle bir kuruluştur arkadaşlar. Bu kuruluşu, bu esnaf bu kuruluşu kuran, kredi kefalet kooperatiflerini kuran Kasım Önadım diye bizim bir liderimiz vardı. Başkanımız vardı. Allah gani gani rahmet etsin. <clears throat> Çıkarmadığı kanun kalmadı. Yani yıllarca bu küçük esnaf ve sanatkara hizmet etti. Ondan sonra da bu aldı yürüdü. Şimdi şu kredi kefalet kooperatifleri olmasa küçük esnaf ve sanatkarın durumu çok feci, çok kötü durumda olurdu. Ne oldu? Gün geldi, dört buçuk yıllık dört buçuk faizle, yani elli dokuzlardan dört buçuğa geldi. Dört buçuk kredi kullandırdı. Dört yıldan beri kullandırdı. Vatandaş, küçük esnaf ve sanatkar burada her şey aldı. Aldı, aldı. Sıfır demek. Bankalara göre sıfır demek bu para. Böyle güzel bir kuruluş. İşte gün geldi, şimdi de durum ekonomiden dolayı bu duruma geldi. yirmi dokuzlara çıktı. Ama yavaş yavaş bu geri düşecek. İyi günlere geleceğiz. Sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Aldığınız kredileri günü gününe ödedikten sonra sizlere her zaman her zaman hizmet gelir. Daha iyisi olur. Bunlar devam ediyor, gidiyor yani. Bizler de bunu takip ediyoruz yani. Bölgeler olarak da takip ediyoruz. Sizlere her zaman düşünüyoruz ve düşüneceğiz de arkadaşlar.
Yüzde yirmi dokuzda.
Türkiye'de otuz iki bölge birliği var. Biri de biziz yani Hatay. Hatay. Bunların hepsi yani birleşti. Şimdi biz, ben oranın yönetim kurulu üyesiyim yani yukarında Merkez Birliği'nin yönetim kurulu üyesiyiz. Her toplantıda bunlar konuşuluyor. Genel Başkanımız Allah razı olsun kendisinden. Bugün milletvekili olmasa bizim bu işlerimiz var ya, kooperatifçiliği yani ne bileyim böyle şey görürdüler yani, böyle arkadan gördüler. Ne oluyor?
Genel başkanımız da bununla uğraştı. yirmi dokuzdan dört yirmi beşe düşürdü. Bak dört puan düştü şimdi. Ama gene çalışılıyor. Yani faizler buraya aşağı çekilecek. Gerçekten şimdi esnafa yirmi dokuz ve yirmi beş de çok. dört buçuklardan, yedi buçuklardan, dokuzdan geldik oraya. yirmi dokuz olunca, ama şimdi buranın haricinde, kooperatiflerin haricinde kredi verecek yeri yok. Ha, bankalarda işte iki tane banka müdürüm var burada, üç tane banka müdürüm. Faizler elli, elli, elli beş. Ee, o, onu da alıp küçük esnaf kullanamaz kardeşim. Tüccar bile bunu alıp zor kullanıyor yani. Tüccar bunu zor alıp kullanıyor. Gene de, gene de geliyor esnaf, bakıyor, hesap ettiriyor. Çokları diyor ki valla başkanım ben ya yağımdan kavrulacağım, bu, bunu almayacağım. Ama ihtiyacı olan gelip alıyor arkadaşlar. Yani inşallah daha da çalışılıyor yani boş durmuyoruz yani boş durmuyoruz. Yani devamlı sizin için çalışıyoruz, haberiniz olsun.
Allah muvaffak etsin.
Genel kurulumuzun, genel kurulumuzun işte İskenderun'umuza, Hatay'ımıza hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle kapatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı ve uğurlu olsun.